Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve içimizi yakan ve Türkiye'yi derinden sarsan Narin son görüntüleri ortaya çıktı. Haberin detayları geliyor.
Diyarbakır'da yaşayan 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmeden önce kaydedilmiş en net görüntüsü ortaya çıktı. Görüntülerde Narin'in bir evde olduğu ve gülümseyerek poz verdiği görülüyor. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos 2024'te kaybolan ve 8 Eylül 2024'te Eğer Tutmaz Deresi'nde bir çuval içerisinde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran'ın ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu. 8 yaşında hayata gözlerini yuman Narin'in katledilmeden önce kaydedilmiş en net görüntüsü ortaya çıktı. Görüntüde Narin'in bir evde olduğu ve kameraya gülümseyerek poz verdiği görülüyor. Peki ne olmuştu? Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos 2024'te kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'ın 8 Eylül 2024'te arama çalışmalarının 19. gününde Eğer Tutmaz Deresi'nde üzeri taşlarla kapatılmış bir çuval içerisinde cansız bedenine ulaşılmıştı. Diyarbakır'da görülen Narin Güran davasında birçok kişi yargılanmış ve cezalar verilmişti. Anne Yüksel Güran, baba ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran, iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Güran'ın cesedini dereye taşıdığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası almıştı. Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin 3'ü çocuk 15 kişi hakkında suçluyu kayırma suçundan 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezası istenmişti. Hazırlanan iddianameler kabul edilmiş, dava açılmıştı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.